Nepal'de halk ayaklandı. Aslına bakarsanız tüm dünyada halklar tedirgin ve ayaklanmış durumda. Nepal'de krizi derinden yaşayan halk parlamentoyu basıyor, başkanlık sarayını yıkıyor ve Maliye Bakanı'nı tekme tokat sokaklarda dövüyorlar. Bir bakanın da evini yakıyorlar arkadaşlar. O esnada eşi de evde ve eşi, bakanın eşi yanarak can veriyor. Dehşet verici görüntüler. Bunlar medyada servis edildi. Sosyal medyada özellikle. Bu noktaya getiren yöneticiler nasıl bir yönetim sergilemişler ki halk bu kadar isyana teşvik olmuş durumda. Sadece Nepal'de mi? Hayır. Endonezya'da Bakanlar Kurulu değişti. Halkın ayaklanması sebebiyle. Fransa'da sokak olayları başladı. Köprüleri yakıyorlar, araçları yakıyorlar. Bayağı büyük isyanlar var ve Macron ortada yok. Amerika'da ayaklanmalar var. Halk yürüyüşleri var arkadaşlar. Bunlar ana akım medyada çok fazla yer bulmuyor ama sizlere aktarmak istiyoruz bunları. Diğer taraftan Rusya Polonya'yı dronlarıyla gözetlemeye başladı arkadaşlar. Bunu fark eden Polonya Rusya dronlarını düşürdü. Bu duruma sessiz kalan Avrupa Birliği'ne de Polonya'nın büyük tepkisi var. Polonyalı bakan parlamento önündeki Avrupa Birliği bayrağını indirerek parlamentonun bahçesinde bayrağı yakıyor. Avrupa Birliği'ne bu şekilde tepkisini göstermiş oluyor arkadaşlar. Bölgemiz tedirgin, bölgemiz kaynıyor, dünya kaynıyor. Belli bir paradigmanın sonuna geliniyor. Bu geçişin tüm ülkeler için ve özellikle ülkemiz için, milletimiz için en az hasarsız olmasını diliyoruz. Bu konuyu işlediğimiz, bu konuyla alakalı yapmış olduğumuz çok daha geniş yayını YouTube kanalımızda bulacaksınız arkadaşlar. Bekleriz. Hoşça kalın.